Sayın Doktor Devlet Bahçeli, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Başbakanımız Binali Yıldırım, Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan. Hudutlarda gaza bayraklarından alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan. Arkadaş yurdumu alçakları uğratma sakın.
Biz seçeriz. Başka hiç kimse de buna karışamaz. Ne içeriden ne dışarıdan. Demokrasi budur. Hakimiyet halka aittir. Ve onu kullanmaktadır şimdi.
Biriz, beraberiz.
Onu kullanmanın bedelini de ödemiştir.
yetmiş dokuz milyon kardeşiz biz.
Dolayısıyla yepyeni bir tarihi dönem açılıyor.
Ayrı gayrı yok bizde.
Onun coşkusu içindeyim ben de.
Biz. Haydi birliğe güzel Türkiye'm.
Tek nefes olabilen bir ülke olma adına çok önemli bir adım.
Haydi birliğe güzel Türkiye'm.
Burada olmak çok güzel, çok coşkuluyuz, çok mutluyuz. İnşallah bundan sonrası ülkemiz için çok daha hayırlı olur.
Bu geçtiğimiz yerden bugüne gelmek gerçekten çok büyük umut.
Irmaklar misali coşup taşmışız. Küheylan'la Aytal Altaylardan aşmışız.
Bütün milletin bütün üst kimliklerini bırakarak, gerek etnik köken, gerek, gerek ideolojik görüş, gerek mezhep, din ne olursa olsun, bütün ayrımları bir tarafa bırakarak bir arada olması gerçekten, Türk, gerçekten Türkiye'miz için umut verici.
İstanbul! Hazır mısın İstanbul? Ay yıldızlı bayrakları görelim İstanbul!
Sayın İsmail Kahraman ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı.